Evet, merhaba arkadaşlar. Azra bize bugün bir şey yapacak. Acaba nedir?
Arkadaşlar bir de yapıyor. Un var, şeker var, tuz var. Evet.
Mısır var, peynir var,
Domates.
domates,
Bu piyaz peynir. Bu kadar benim.
kaşar peynir.
Oy.
Evet.
Benim en sevdiğim çok, çok peynir.
En sevdiğin top peynir. Tamam. Senin istediğin gibi kendince dizayn edebileceğin ve senin mutlu olup yiyebileceğin bir pizza hazırlamaya başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi anne. Hadi ben anne doğrayayım bunu.
Ilık su hemen geliyor Azra Şef.
De de de. Anne de de. De de de.
Tamam.
Anne de de de.
Şimdi arkadaşlar.
Bu benimki bu anne. Anne hamur yapabilir miyim hamur?
Evet. Hamur yapmak için hemen buna su ekliyoruz aşkom.
Tamam. Yapmış bir yokmuş.
Evet.
Ama ama içinde karnı da var. Bir yandan da karnı acımış.
Bir zamanlar Rapunzel varmış.
Ama ben de yapacağım anne. Söz vermişsin.
Yapacaksın aşkım. Söz verdim, evet doğru. Yapacaksın aşkım.
Ben hamur yapıyorum.
Evet, Azra pizzasını kendi yapıyor.
Yiyeyim mi bir tane?
Yumruk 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 yum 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 yum.
Ya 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 ya.
Yum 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 yum.
Yine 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 yine
Ay akıl küpüşüm. Surat mı yaptın?
evet.
Çok komik oldu. Böyle oldu. Hı.
Anne bak kardan kardamadım.
Kardan adam.
Evet, evet.
Olaf. Olaf yaptı benim mükemmel kızım. Hı. Hı, hamuru çevirdi de bir de şöyle bir mis gibi. Aferin kızıma.
Hi, hamura benzedi. Peki.
Ne olacak burada? Dinlenecek. Evet, sen benim elimi yukarı aşağıya doğru gönder gitsin. Evet. Peyniri ne yapıyoruz?
Bakayım bir içine.
Rendeliyoruz. İçine bak bakalım. Ay oluyor ama çok az. Birazcık daha lazım. Yiyecek misin?
Güzel mi? Tamam, hadi devam.
Of! Buraya neden soktuk abicim?
Şimdi
Parça gibi oldu.
karıştır, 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 karıştır. Karıştır, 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 karıştır.
Karıştım, karıştım. Karıştım, karıştım.
Hazır mısınız hamuru görmeye? Woo!
Hayır.
Şişmiş. Evet, biraz daha şöyle pıtı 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 yapıyoruz. Hamurumuzu yoğuruyoruz, yoğuruyoruz.
Yeme.
Evet, yap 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 yap, harikasın. Yap anneciğim, yap.
Hmm. Ne yapıyorsun anne?
Hamuru merdaneyle açacağız şimdi.
Tamam. Ne olacaksın? Çinindek.
Yok, kirlenmez anneciğim. Burayı şey yapacağız. Sonra temizleyeceğiz tabii ki de. Mutfaklar her zaman yemek yaparken dağılabilir. Sorun değil. Önemli olan ondan sonrasını toplamak. Evet, hemen merdanemiz de geldi.
Ne ben yapacağım? Ben de.
Açıyoruz merdane ile ve Azra Hanım hamur şov yapıyor. Hamur hamur açıyoruz. Güzel güzel yapıyoruz. Ne yapıyoruz?
Pide.
Pizza. Tamam. Biraz şöyle bastıralım, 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 bastıralım.
Anne ben de ben de ben de ben de ben de kaldım.
Ama sen yapana kadar hamur gitti. Hazır. Şimdi birazcık da şöyle elle açacağız.
Anne bu bir yapsana.
Biraz uzunlamasına oldu çünkü yerimiz dar. Dur aşkım, izin ver bana bir tane. Evet, pizzamızın şekli hazır. Şimdi benim sevgili kızım.
Bana, bana bir tane
Ne oldu anneciğim?
hüsirmi miyim bunu?
Evet, dur. Ah, biraz daha benim aşkım. Evet, koy. Aferin. Yaydır, yaydır. Yaşasın pizza yapmak. O handmade, el yapımı pizza arkadaşlar. Wow, bol bol oldu. Bolca koyduğumuz bu pizza sosundan sonra ne geliyor? Sırada malzemeler. Dediğin gibi dizebilirsin salamları da. Nasıl olsa senin pizzan.
İyi yani bir tane.
Hayır, yeme. Koy. Yersen kalmaz. Yersen kalmaz.
Aa, bir tane yiyeceğim zaten.
Ama yedin arkadaşım. Oo, ne güzel diziyorsun. Pıt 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 pıt. Bakalım pizzanın son görüntüsü nasıl olacak arkadaşlar.
Ne oluyor hep? Akşam akşam. Dedi dedi.
<laughs> Gece gece. Saat daha çok erken bir tanem.
Ne?
Mısır.
Evet.
Mısırdan sonra en son kaşar peyniri koyup fırına doğru gönderiyoruz.
Tamam, bitti biraz peynir.
Bu kadar mı? Bekle. O zaman önce mısırlarımızı koyalım. Dur. Hmm. İçine. Evet. Ama içine koyman lazımdı. Bol mısırlı bir pizza. Kızım çok seviyor mısırı çünkü. Demin de gördünüz. Koyuyoruz, koyuyoruz. İşte tamam. Şimdi kaşar peynirlerini her yere serpebiliriz. Şöyle, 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 şöyle.
Çok büyük.
Ama bu yok olacak üstünde aşkım. Evet.
Anne ben de yiyeceğim.
Evet, koy lütfen sen de.
Yine bir şey yiyeceğim.
Bitirmedim bir tane. Son görüntüsü bu şekilde. Şimdi fırına gidiyor.